Merhaba Kerem, ne yapıyorsun?
İyiyim baba, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapalım? Elindeki ne?
Benim kağıttan bir tane uçak yaptım.
Uçuyor mu ya?
Uçuyor uçuyor.
Nasıl uçuyor?
Videonun sonunda göstereceğim bu sana da.
Ben hiç uçacağını zannetmiyorum. Nasıl yapılıyor peki o?
Şöyle göstereyim. Bakalım.
Ne lazım?
Lazım olan şeyler kağıt. Tabii ki de.
Atık kağıt kullanıyoruz.
Evet. Doğaya zarar olmasın diye.
Evet.
Pek. Bant.
Evet.
Kalem.
Hı hı.
Biz tükenmez tercih ediyoruz. Cetvel. Ve arka tarafındaki bu şeyi yapmak için kullanılmış bir tane daha kağıt.
Hı hı.
Neyse, yapımına geçiyorum ben. Şöyle. Kağıttan önce bir kare çıkartıyoruz.
Kağıdı kare haline getireceğiz, öyle mi?
Evet. Arkadaşlar bir şey diyeceğim burada. Makas kullanıyorum ben kareyi kesmek için. Çünkü ben düzgün şöyle yalamayı kesemiyorum. Ama kesebilen arkadaşlarımız varsa makas kullanmasa da olur. Şimdi bunu açtık.
Bandını hazırla.
Evet.
Kaç parça bant gerekiyor?
İki parça yeter.
Evet.
Uzunlukları şu kadar olsa, şunun kadar olsa yeter.
Tamam.
Şöyle koyayım. Bir. Bu biraz uzun geldi. Neyse. Ağzımı düzelteyim.
Tamam.
Şimdi yapımına geçelim. Şu şekilde ortaya doğru 3 kez bu şekilde katlıyoruz.
Köşegene doğru değil mi?
Evet. Bir köşegenden diğer köşegene.
Hı hı.
Karşı tarafı katlamayacağız. Bir dakika, şu kısmı katlayamadım.
Tek seferde ilk yapmak daha kolaymış. Bunu keşfettim az önce.
Aslında hem de evde kalanlar için eğlenceli bir etkinlik de oluyor, değil mi?
Evet. Ayrıca eğer nasıl desem bazı kişilere mesaj göndermek istiyorsanız mesela apartmana apartmana bunu süzülmesini doğru ayarladığınız zaman gönderebilirsiniz.
Evet.
O da var.
Tamam, katlama işini yaptık. Yani köşegene doğru hepsini katladık içeri doğru 3 defa.
Evet.
Tamam. Göster.
Şu şekilde olması gerekiyor bittiğinde.
Tamam. Sonra
Sonra şu dışa doğru.
hı.
Tamam.
Masanın üstünde yap.
Tamam.
Bana göster. Hı hı.
Şu şekilde katlayacağım. Da katlayamadım. İçine girecek bu.
Evet. Birbirinin içine geçiriyoruz.
Geçiremedim. Geçiremedim. Ya.
Tamam. Sonra
Sonra ön bandımızı alıyoruz.
göreyim. Evet.
Ve şuradan boyuna yapıştırıyoruz.
Tamam.
Sonra evet.
Sonra düzeltiyoruz.
Ben bunun için ardımın tersini kullanmayı tercih ediyorum.
Kat yerlerini düzelt.
Evet. Ardından
Tamam. Onu bize göster bir. Nasıl olduğunu şeklini bir görelim. Bakayım. Tam karşıdan göster. Heh.
uçağımızın gövdesi hazır.
Evet. Sonra
Sonra da şuradan şu boyutlarda bir kanat kesiyoruz.
evet. Kağıdın eni ne kadar? Kaç santim normalde?
21.
21 santim. Yani sonra ne yapacağız?
Onun ortasına bir tane işaret koyacağım. Bir şunu düzeltmem gerek.
Tamam.
Tamam. Olabildiğince düz yaptım. Şimdi cetvelimizi aldık. Cetvelimizi aldık.
Hı hı. Cetvelle ne yapıyorsun?
Cetvelle merkezini bulacağım.
Ha, orta noktasını bulmaya çalışıyorsun.
Evet.
Hı hı.
10,5 şuraya denk geliyor.
Tamam. Orta noktasını da buldun.
Tamam.
Şimdi
Şimdi bunu şu şekilde koyacağım.
tam orta noktasını nereye denk getiriyorsun? Bir göreyim.
Tam orta noktası önceden yapıştırdığımız bandın merkezine doğru gelecek.
Elini çek. Heh, üstüne gel. Evet. Sonra üstüne bir daha bant yapıştırıyorsun.
Evet.
Bitti mi?
Bitti.
Bir göster bakayım.
Bir dakika. Bitti.
Hmm, tamam.
Uçağımız bu.
Elini şöyle bir kanatlarını hareket ettir. Evet. Şuraya geç bir at bakayım.
Şuradan göstereyim.
Bir dakika.
Bir dakika.
Göndereyim mi?
Kapıya doğru at. Yavaşça.
Olmadı bu. Biraz güç verdim galiba.
Güç verme, sadece bırak. Evet. Şimdi bunu balkondan atalım.
Evet arkadaşlar, şimdi yaptığımız uçağı deniyoruz. Dördüncü kattan yukarı var. Yukarıdan aşağı. 3.
Güzel. Çok güzel uçtu. Vallahi uçacağını zannetmiyordum ama uçuyormuş Kerem.